Sandığa gittiğinizde hiç kimse sizin kime ne oyu verdiğinizi görmüyor. Diyorlar ki sağlık emekçileri korkuyoruz. Kamu kurumlarının kritik birimlerine sendika temsilcilerinin veya sendika üyelerinin atanmaması gerektiğini defalarca söyledik, söylüyoruz da zaten. Bu sefer ne oluyor? Üye korkuyor. Ne diyorlarsa onu yapmak zorunda kalıyor. Nöbetçi Gazete'den hepinize yeniden merhaba. Bugünkü konumuz sendikalar. Şimdi kamu sağlık kurumlarında sendikalarda faaliyet gösteren sendika sayısı yaklaşık altmış civarında. Bu verilen istatistiklerle belirlenmiş bir rakam. Sağlık alanında yetkili sendika Sağlık Sen. Arkasından hemen Türk Sağlık Sen geliyor. Daha sonra Genç Sağlık Sen, Sağlık Emekçileri Sendikası S E S bunu takip ediyor. Şimdi sendika deyince aklınıza ne gelir? Yani insanlar neden sendikaya üye olur? Nedeni şu: sosyal, kültürel, mali ve özlük haklarını savunmaları için çalışanlar sendikalara üye olur. Ama çok uzun yıllardır bu faaliyetlerin çalışanlar üzerinde çok da fazla etkisi yok. Çünkü sendika başkanları, genel olarak söylüyorum, sendika başkanları düşmüşler koltuğunun peşine. Koltuğu bırakmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Tam böyle seçim zamanı olacağı zaman da sahalarda üyelerine gülücükler saçıyorlar, hediyeler veriyorlar. İşte derdiniz ne, sıkıntınız ne diye soruyorlar. Peki daha önce nerelerdeydiniz diye sormazlar mı size? İşin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Birçok sağlık emekçisi mevcut yetkili sendikadan çok şikayetçi olmasına rağmen üye sayımı yapıldığında yine şikayetçi oldukları sendikanın ilk sıralarda olduğunu görmek çok enteresan, çok ilginç. Biz bunu üyelerle konuştuğumuzda e, hem şikayet ediyorsunuz, yok tehdit ediyorlar bizi, mobbinge uğratıyorlar, korkuyoruz diyorsunuz. E gidiyorsunuz seçimlerde yine o başkana, o sendikaya oy veriyorsunuz. Anlayan varsa gelsin beriye. Çünkü sandığa gittiğinizde hiç kimse sizin kime ne oyu verdiğinizi görmüyor. Diyorlar ki sağlık emekçileri korkuyoruz. Ya mücadele etmeden hiçbir şey kazanılmaz. Kazanamazsınız. Şimdi sizi on beş, yirmi, yirmi beş yıl öncesine götüreyim. O dönemde sendikacılık faaliyetlerinden biraz söz edeyim size. Yine sağlık kolunda faaliyet gösteren sendikalar vardı. Bu sendikaların her birinin kamu sağlık kurumlarında bir odası vardı. Sendika temsilcisi, o, temsilcileri orada e, dururdu. Üyelerinin bir sıkıntısı, bir derdi veya çözülmesi gereken bir problemi olduğu zaman hemen giderlerdi, sendika başkanlarıyla konuşurlardı. İşte bizim şu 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 dertlerimiz var, bu sorunların giderilmesini istiyoruz. Başhekimle görüşür müsünüz? Sonra sendika temsilcisi, sendika başkanı başhekimden randevu alarak görüşmelerini sağlarlardı. Yani o dönemlerde sendika başkanı, sendika temsilcisinin bir başhekimle veya bir il sağlık müdürüyle öylesine elini kolunu sallaya sallaya odasına giremezdi. Başhekim programına bakardı. Hangi gün hangi saat uygun ise o zaman sendikacılara randevu verirdi. Öyle yürürdü bu faaliyetler o dönemlerde. Gelelim günümüze. Şimdi söyleyeceğim size bir şey, şaka falan da değil. Öyle bir süreç işledi ki sendika başkanları başhekim atamaya, il sağlık müdürü atamaya, başkan yardımcıları atamaya kadar yetkili oldular. Çok acı değil mi? Şimdi bir sendika başkanı, hele bir de yetkili bir sendika başkanıysa elini kolunu sallaya sallaya başhekimin odasına giriyor. Kardeşim, senin buraya atanmanda, bu koltuğa oturmanda benim de payım var. O yüzden sen şu üyeyi buraya sicile amir yapacaksın. Şu üyeyi başhekim yardımcısı yapacaksın. Şu üyeyi şuraya buraya atayacaksın. Bu hale geldik. Yetkili sendikalar o kadar güçlü ki ne derlerse o oluyor. Hatta ve hatta hiç abartmıyorum, şaka falan da etmiyorum. Sendika başkanlarını karşısında gören başhekimler, devletin bürokratları bunlar ya. Devletin bürokratları önünü ilikliyorlar. İl Sağlık Müdürü, başkanları, hepsi yetkili sendika başkanları ne derse onu yapıyor. Ülke genelinde konuşuyorum bunları ve nitekim de yapılan yeni sözleşmelerde, yeni atamalarda hep onların dediği oluyor. Şimdi sendikalar bu tür kritik yerlere üyelerini atadığı zaman üyeleri o gel o getirildikleri birimlerde başkanlarına, hastane temsilcilerine biat etmek zorunda. Örneğin ülke genelinde kamu sağlık kurumlarının sicillerine atanan sendika temsilcileri var, sendika üyeleri var. Bir olay olduğu zaman hemen orada olaya karışan personelin seceresini çıkartıyorlar. Ve yıllardır kamu kurumlarının kritik birimlerine sendika temsilcilerinin veya sendika üyelerinin atanmaması gerektiğini defalarca söyledik, söylüyoruz da zaten. Bu sefer ne oluyor? Üye korkuyor, ne diyorlarsa onu yapmak zorunda kalıyor ve ifşa edilenler de oluyor. Biat etmediği için, sendikanın talebini yerine getirmediği için ifşa da oluyor, tehdide de uğruyor, mobbinge de maruz kalıyor. Günümüz sendikasında yürütülen faaliyetler ne yazık ki bu şekilde. Dediğimiz gibi sendika yetkilileri, yani sendika temsilcileri, sendika başkanları söz konusu atamalarda çok yetkili ve bu yetki birçok sağlık çalışanını da mutlu etmiyor, mutsuz ediyor. Şimdi önümüzdeki yıl bazı sendikalarda başkanlık seçimleri var. Hiç sahaya inmeyen, burnu Kaf Dağı'nda olan sendika başkanları tutuşmuş durumda. Çünkü yıllardır o koltuklarda oturuyorlar ve sağlık çalışanlarının dertlerine dair hiçbir şey yapmayan başkanlar bugünlerde sahalara inip değişik hastanelere gidip polyanacılık oynuyorlar ve boy boy fotoğraflar çektirip sosyal medyalarında paylaşıyorlar. İşte biz bu hastaneye gittik, üyelerle konuştuk, onların sıkıntılarını dinledik, gerekli tedbirleri alacağız, gerekli iyileştirmeler için, mutlulukları, huzurları için gerekli her şeyi yapacağız diyorlar. Seçimler oluyor, tekrar koltuğunu kazanınca hiçbirini hatırlamıyor. Halbuki sendikacılık bu mudur? Bu üyelerini ve sağlık çalışanlarını kandırmaktan öteye geçmez yani. Önemli olan sendikaların toplu sözleşmelerde üyelerinin mali ve özlük haklarını korumak, onların yaşayabileceği bir maaş için diretmektir. Bazı sosyal faaliyetler de yapıyorlar. Bazı sendikalar üyelerini alıyorlar, işte il dışlarına çıkartıp onları bir nebze de olsa o kaotik ortamdan çıkartıp birazcık sıkıntılardan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ha, gerçekten hak ve mücadele için mücadele eden sendikalar yok mudur? Tabii ki vardır. Yani biz bu şeyleri söylerken sadece bütün sendikaları bu kapsama alanı içerisinde almıyoruz. Ama onların da kamu kurumlarında veya kamu sağlık kurumlarında yetkisi olmadığı için çok da fazla sözleri dinlenmiyor. O nedenle yetkili sendikaların kendi koltuklarını düşüneceğine, başkan seçildiğinde üyelerine, sağlık çalışanlarına ahkam keseceğine toplu sözleşmelerde oturup üyelerinin ve çalışanlarının hakları mücadelesinde direnmeleri ve mücadele etmelidir. Sendikacılık budur. Sendikacılık bir yerlerin arka bahçesi olmak değildir. Sendikacıların görevi biat etmek değildir. O üyeler sizleri o koltuğa haklarını savunmak için, sosyal, ekonomik, kültürel faaliyetlerde bulunmak için sizi o koltuklara getirdiler. Az önce dediğim gibi bazen insan gerçekten dumura uğruyor. Şimdi biz sağlık alanı içerisinde olduğumuz için biliyoruz. Geliyorlar, şikayet ediyorlar, sıkıntılarını dile getiriyorlar. Üye oldukları sendikaların bu dertleriyle ilgilenmediğinden yakınıyorlar. E yine onu başa getiriyorlar. Korkuyoruz. Korkunun ecele faydası yok. Korka korka zaten bütün mali ve özlük haklardan mahrum kalındı. Ha, bunu genel olarak söylüyorum. Elbette ki üyeleri için mücadele eden sendikalarda yok değil. Ama bazı yetkili sendikaların umurunda bile değil. Yok üye oraya tayin edildi, yok üye mobbinge uğradı. Hiçbirinin umurunda değil. Ve inanın bu tür yanlışlıkları Yapanların çoğu da üye olduğunuz sendikalardan geldiğini sizler de çok iyi biliyorsunuz. Ha, benim görevim sen şu sendikaya üye ol, şu sendika şöyle, bu sendika böyle diyecek halim yok. Sağlık emekçileri hangi sendikanın kendi haklarını daha iyi koruyacağının bilincindedirler. Ama korkuyla, kaygıyla bu iş olmaz. Korkarsan, kaygılanırsan mevcut durumu yaşamak zorundasın. O zaman da şikayet etmemelisiniz diye düşünüyorum. Dedik ya, sendikalar üyelerinin haklarını korumak zorundalar. Bizim bildiğimiz sendikaların görevi budur. Ama günümüzde maalesef sadece kendilerine yakın olan üyelere veya kendilerine biat edeceklerine inandıkları üyeleri bir yerlere getiriyorlar ve onlar için mücadele ediliyor. E onlar da zaten hakkını veriyor. Sendikaların kendilerini oturttuğu o koltuğun hakkını onlara biat ederek veriyor. Olay bu. Halbuki eskiler, eski yıllarda sendikacılık böyle değildi. İşveren ve sendikalar oturup gerçek emeğinin hakkını işçilere verilmesini istiyoruz. İşçilerin, memurların hak ettikleri ücretlere, hak ettikleri yaşama kavuşmaları. Ve bu o kadar zor bir şey de değil. Üç aşağı beş yukarı bir orta yolda bulunulur. Hem işverenin hem de işçinin gönlü memnun edilir. Bu kadar basittir bu aslında. Ha, ne çok yüksek fahiş bir şeyler olsun istiyoruz, ne de yoksulluk sınırının altına işçilerin ve memurların maaşlarının düşmesini istiyoruz. Bir ortak yol bulunur. Ama mevcut sistemde ne yazık ki böylesi bir uygulamaya pek rastlamıyoruz. Nöbetçi Gazete ekranlarından şimdilik bu kadar. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.